İnanç sistemimizi internet, sosyal medya hangi yönde etkiliyor?
Şimdi 6-7 saat uyuyor normal bir insan günde, düşünün. 24 saatte 6 saat uyuyoruz desek 18 saat geriye kalıyor. Şimdi 18 saatte işte saçımı taradım, tuvalete gittim, elbisemi giydim derken yoldaydım. Orada da önemli bir vakit harcıyoruz. İşlerle de harcıyoruz. Şimdi ortalama Türkiye'de bir kişi günde 4 saat televizyon izliyor dersen medyanın hayatımızda ne kadar önemli olduğunu anlarız. İnternete giriş oranları da gittikçe artıyor. İnternet kullanıcıları özellikle daha genç nesil daha da çok kullandığı için o da günde birkaç saat alıyor birçok kimsenin. Toplumun %50'sine yakını radyo dinliyor da birkaç saat alıyor. Bütün bunlar üst üste kaldığımızda televizyon, internet, radyo ile bizim harcadığımız vakit günde 6-7 saate geliyor aşağı yukarı, dikkat edin. Bu çok çok yüksek bir yüzde günlük hayatta. 18 saati ayık geçiren bir insan için.
Evet, 6-7 saat gerçekten önemli bir zaman dilimi.
Evet, bu şu demek bir yerde. Şu anda dünyada insanlar en çok bilgiyi ailelerinden de edinmiyorlar, eğitim kurumlarından da edinmiyorlar. Bundan 500 yıl önce, 600 yıl önce gitseniz birçok insan için aşağı yukarı bütün bilgilerini edindiği yer ailesi ve de mahallesiydi. Birkaç yüzyıl önce diyelim modern devletin yükselişiyle eğitim kurumları da yaygınlaştı. Ailenin yanına çok etkili bir faktör olarak eğitim kurumları geldi. Aileden yine çok bilgi alınıyordu ama bu sefer eğitim kurumları da ciddi bir rol de çalmıştı aileden. İnsanların zihin dünyalarının şekillenmesi de etkili oluyorlar. Fakat şu anda, ki bu çok çok yeni, dikkat edin. Özel televizyonlar mesela ülkemize yayılması 1990'lar. Özel televizyonlardan önce hani yayınların etki oranı, çeşitliliği, hatta insanların evinde televizyon oranı oldukça düşüktü. İnternetin yayılması da 90'lar. Yani baktığımızda bu internet ve televizyonun bu kadar hayatımızda yer alması çok çok yeni bir olgu. Ve insanlık tarihinde de insanları bu araçların etkilemesi çok çok yeni bir olgu. Şu anda öyle bir döneme girdik ki dünyada insanlar aileden ve eğitim kurumlarından aldıkları bilgiden daha fazlasını şu gördüğümüz ekrandan alıyorlar. Bir yandan bu ekrandan eğer tweet falan atıyorlarsa ellerinde bu programa atsınlar <laughs> mesajlarını.
Söyleyelim hocam.
Evet. İşte o cep telefonundan, ki bir de önünde de bir laptop oluyor birçok kimsenin elinde cep telefonu, önünde laptop, karşısında da bilgisayar. Bu ekranlardan gelen bilgi şu anda geri kalan bütün alanlardan alınan bilgiden çok çok daha fazla. Ve ekranlardan her türlü bilgi akıyor.
Dikkat edin buna. Mesela bir tuşa basan kimse bir anda İslamiyet'le ilgili bir ateist sitenin eleştirisiyle de karşılaşıyor. Eskiden birçok kimse kendi mahallesinde alternatif görüşlerle karşılaşmadan hayatını geçiriyordu. Hani bu iyiydi demiyorum ama böyleydi yani sistem. Bu bir sosyolojik analiz olarak bu farkı yakalamamız lazım. Şu anda bir tuşa basarak ateist sitenin Kur'an eleştirisiyle, İslam eleştirisiyle 15-16 yaşında bir çocuk karşılaşıyor. Sosyal medyaya giriyor, peygamberimize karşı birçok hakaretle karşılaşıyor. Hristiyan misyonerliğinin bir İslam'a yönelik bir saldırısıyla karşılaşıyor. Diğer taraftan New Age tarikatlar var dünyada. Hani 21 Aralık'ta da bizde çıktılar ya, 21 Aralık'ta kıyamete gideceğiz falan diyenler. Veyahut da falanca bilmem ne gurunun peşine takılın, o guru sizi kurtaracak, uzaylılarla buluşturacak diyen, hani Scientology falan gibi. Ki onların her biri birbirine de benzemiyor, çok çeşitliler. Bir anda bir New Age tarikatın, hatta satanizmin, şeytancılığın propagandasıyla karşılaşıyor. Yani cebimizdeki bir araçla, önümüzdeki ufak bir ekranla dünyanın her tarafında olumlu veya olumsuz anda da ulaşıyoruz.
Her çeşit bilgiye ulaşıyoruz.
Olumlu güzel şeylerle de bulaşıyoruz. Dünyanın birçok yerinde tanımadığımız bir yeri bilmek de çok daha kolay. Kur'an'ın 10 tane 20 tane çevirisini karşılaştırmalı bir şekilde istiyorsanız okumanız da çok daha kolay. Olumlusuyla, olumsuzuyla, fakat bize sürekli bu ekranlardan bilgi akıyor. Ve şu anda tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar bu yüzden bilinçli Müslüman yetiştirmeye mecburuz. Ateizmin yönelttiği soruların cevabını bilen, o misyoner bir yerde bir şey diyorsa onun cevabını bilen, o New Age tarikatın yok UFO'lar seni götürecek gel işte şöyle şöyle yapalım, o bizim gurunun hep beraber ayaklarını yıkayalım gibi o söylemlerine, o aldatmacalarına, onların içindeki o parıltılara aldanmayacak bilinçli insanların yetişmesi lazım. Yani tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar İslam'ı bilinçli anlamaya muhtacız. Aslında her zaman için Kur'an'ı, İslam'ı bilinçli anlamamız gerekirdi. Fakat İslam'ı kendi mahallesinin içinde, kendi ailesinin içinde, geri kalan bilgilerden, ki bu İslam için olduğu gibi Hristiyanlık, Budizm için de geçerliydi. Hani bu küreselleşmenin bu şekilde yaygınlaşmasından önce. Dışarıdan gelen bilgilere, insanların çok daha kapalı oldukları o dönemde, tecrit dönemlerinde ötekiden gelen bilgi tehdit oluşturmuyordu. Fakat şu anda Müslümanlar böyle bir tehdit altında.
Peki ne yapmamız lazım hocam?
Diğer taraftan
Ne tavsiye ediyorsunuz? Öneriniz ne bu noktada?
valla Bilinçli bir şekilde dini anlamamız ki, dinin de kaynağı Kur'an, özellikle Kur'an'ı anlamamız dışında başka bir alternatifimiz yok. Gerçek anlamda yani kulaktan doyma bilgilerden, hurafelerden arındırılmış bir şekilde, akılla barışık bir şekilde anlaşılan bir İslam, yani insanların kandırılmasında aracı olmayan bir İslam'la kavuşmak zorundayız. Eğer ki bu tarz bir İslam'la insanlar kavuşmazsa, oralardan gelen o eleştirilere karşı çok daha zayıf olacaklardır. Mesela dikkat edin, siz öyle bir İslam anlatıyorsunuz ki insanlara, işte literatürde olduğu için de söyleyeyim, yani örnekleri de çok dikkatli seçmeye çalışıyorum televizyonda. Falanca işte sureyi şuraya üflersen şöyle şöyle düzelir. Yani sanki bu İslam'ın anlattığı bir gerçekmiş gibi. Yani mide ağrısına falanca dua yok, oraya üfle miden geçecek şeklinde bir anlatı, İslam'ın anlatısı gibi bir şey anlatırsanız günümüzde, yani internetten şuradan buradan rastlayacaklarınla, onunla ilgili eleştirilerle birçok kimsenin siz bu sefer imanına yönelik bir şey yaparsa, onun İslam'ın olduğunu zannederse, o bilginin yanlış olduğunu öğrenince, o tarz bir tedavinin iyi gelmediğini öğrenince, bu sefer İslam'a karşı da onun bağlılığını zayıflatabilirsiniz.
Peki yok mu hocam? Duaların bu noktada gücü yok mu?
Ha duaların
Mesela nazar duası okuyoruz değil mi? Çocuklarımızın başarılı olması için dualar okuyoruz. Baş ağrısı için kimi zaman okunuyor. Duaların gücünden de biraz bahsedelim.
tabii. Fakat demin anlatılan şeyle duaların gücü arasında çok fark var. Kur'an'da duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var diyor. İnsanların sadece zor anlarında değil, en mutlu oldukları dönemde de Allah'a yönelmeleri, dua etmeleri Kur'an'da geçiyor. Hatta eleştiriliyor birçok insan, sıkıntılı dönemlerinde Allah'a yönelirler. Ferah erdiklerinde bir anda Allah dini unuturlar. Mesela eleştiriliyor.
Genelde hep başımıza gerçekten bir şey geldiği zaman Allah deriz ve sığınırız Rabbimize.
Her an olması gerekli bir dua. Fakat şöyle bir şey geçmiyor Kur'an'da. Yani bir dua, karnın ağrır, sen oraya bir üflersin falan. Onun geçmesinin adeta ilacıdır. O bir dua değil, Allah'tan istemekle de alakası yok. O adeta siz bir mide ilacı gibi o duayı kullanıyorsunuz. Oraya üflüyorsunuz, geçireceğini zannediyorsunuz. Adeta o Allah'ın size yazdığı bir reçete gibi sunuluyor. Ha, o zaman midesi geçmezse haşa Allah reçeteyi yazmadı diyebilir bazıları böyle yanlış sunarsanız. Dua başka bir şey. Dua bizim sıkıntılarımıza karşı Allah'tan bir istememiz, Allah'a bir bizim yönelmemiz. Ha, Allah o duamızı kabul de edebilir, etmeyebilir. Etmemesi de bizim için birçok zaman daha iyidir, daha hikmetlidir.